Herkese selamlar dostlar. Retro Cuma'nın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bugünkü bölümde bunu inceleyeceğiz. Şimdi bu Projector Plus Game. Şimdi dostlar bu bir projeksiyon ama aynı zamanda Android işletim sistemi var. İçerisinde emülatörler kurulu ve birçok oyunu da oynayabiliyorsunuz. Bugün bu ürünü inceleyeceğiz. İşte isterseniz Netflix'ten film izleyin, isterseniz YouTube'dan işte film izleyin. Spotify var, Disney Plus var. Zaten Android olduğu için Internet Explorer da var, her şey var. Bir de bakın Gamepad var, bir tane içerisinden çıkıyor. İçerisinde bayağı bir oyun var. Zaten SD kart da var içerisinde. İstediğiniz oyunu atabilirsiniz. İçerisinde hangi konsollar var bilmiyorum ama Android olduğuna göre birçok konsol çalıştırdığına eminim. Şimdi bunun kutusunu açalım dostlar. Sonra incelememize geçelim. Bayağı büyük bir kutusu var böyle. Projector Plus Game diyor. Üzerinde logolar falan var ama ben bunun oyun olayına biraz daha bakmak istiyorum. Ama tabii ki de televizyon, video vesaire izleniyor anladığım kadarıyla. Kumandası var. Cihaz burada. PlayStation 1'in gamepad'ine benzeyen bir gamepad görüyorum. Burada da yapabildiğimiz aktiviteler yazıyor. Oyun oynama, işte kamp, konferans, arkadaşlar takılma vesaire. İçerisinde de iki tane gamepad, controller, power kablo, kullanıcı kılavuzu ve projeksiyon varmış. Hadi o zaman kutusunu açalım. İlk başta şöyle kutuyu açtığımızda projeksiyonun yarısı bizi karşıladı ama ondan önce şurada galiba kablolar var. Oo. Bayağı güzel bir kutusu bizi bekliyormuş. Şöyle radyo kablosu, tape kablosu dediğimiz bir elektrik kablosu. Kumanda. Gamepad var. Gamepad'in alıcısı düştü. Bu neyle çalışıyormuş bakalım. Evet, iki tane ince kalem pille çalışıyor. Alıcısı aynı PlayStation 1'e benziyor ama tuş dizilimi Xbox. Başka şuradan bakın diğer gamepad de var. Kutulama güzelmiş. Cihaz da burada bizi bekliyor. Cihaz tahmin ettiğimden büyükmüş. Ama yine de bayağı pratik. Tatlı mı tatlı. Beyaz. Evet. Şu şekilde burada da bir sünger var. Cihaz böyle. Güzel gözüküyor. Burası netlik ve büyütme küçültme büyük ihtimalle. Üzerinde speaker görüyorum. Başka bağlantı yerleri de alt aşağıda herhalde. Şöyle bunu alalım. Evet, şöyle yaparsak. Burada da USB, HDMI girişi, AUX çıkışı, açma kapama ve power girişini görebiliyorsunuz. Bunu böyle duvara yansıtıp testlerimizi yapalım.
Bu projeksiyonu bana İzmir Konsol Plus'tan inceleme için gönderdiler dostlar. Buradan da kendilerine selamlarımı iletiyorum. İnceledikten sonra kendilerine projeksiyonu göndereceğim. Bunun da bilgisini buradan vereyim. Şimdi ürünle ilgili şunu söyleyeyim. İlk başta odamda çok fazla yerim olmadığı için odanın köşesinde küçük bir yere konumlandırdım. Çok gürültülü çalışmıyor, ilk başta onu söyleyeyim. Normalde bu tarz projeksiyonlar gürültülü çalışır. Gürültülü çalışmıyor. Gayet güzel. İçerisinde de birçok oyun var. Ben zaten genel olarak bu projeksiyonun oyun özelliklerine odaklandım. Netflix, YouTube onlara bakmadım. Onları zaten onlara bakmaya gerek yok. Onlarla ilgili zaten hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Cihazın altında şöyle bir SD kart girişi var. Buraya SD kartı takıyorsunuz. Kutudan 64 GB'lık bir SD kart çıkıyor. Gamepad için de bir tane kablosuz USB alıcı takıyorsunuz ve Gamepad'i direkt görüyor ve Gamepad ile oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde projeksiyonu ayarlayabilirsiniz. İsterseniz ters koyun bunu. Ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Küçültüyorsunuz, büyütüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde oynanıyor. Gayet güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hafif, çok güzel hafif olması. Fazla ısı vermiyor. Demiştim, az sesli çalışıyor. Projeksiyonun hoparlörü de bayağı gürültülü. Bayağı yüksek ses veriyor hoparlörü. Onu da söyleyebilirim. O da iş görüyor. Zaten büyüklüğüne bakın, çok güzel. Yani neredeyse bir gamepad. Böyle 1.5 Xbox <laughs> One gamepad'i kadar falan. İçerisinde PlayStation 1 oyunları var. PSP oyunları var. Super Nintendo, işte MAME oyunları, Game Boy, Game Boy Color, Game Boy Advance, Sega Mega Drive ve Nintendo 64 de vardı ilginç bir şekilde. Nintendo 64 oyunu da güzel çalışıyor. Ondaki bir araba yarışını açtım. Gayet güzel çalıştı. PlayStation 1 oyunlarını çok güzel çalıştırıyor. PlayStation 1'deki eski GTA'yı oynadım. Sonra FIFA 2002'yi oynadım. Onu da bayağı böyle özlemişim. Bayağı nostalji oldu açıkçası. Super Nintendo oyunlarını güzel çalıştırıyor. Game Boy Advance, Game Boy oyunlarında gayet oynanabiliyorsunuz. PSP oyunlarını da çalıştırıyor. Projeksiyonun içerisinde birçok ayar var. Aynı zamanda da hani hem kumandasını kullanabiliyorsunuz hem de gamepad'le ayarları yapabiliyorsunuz. Ben gamepad'le ayarları daha çok gamepad'le falan yaptım ayarları. Parlaklığı da fena değil. Işık seviyesi de güzel. Odamı bayağı böyle kararttım. Gayet güzel bir şekilde duvara yansıttım. Oynadım. Hani perdem falan yok. Duvarda da gayet güzel bir şekilde çalıştı. PlayStation 1 performansını çok beğendim özellikle. Bu projeksiyon iki tane gamepad olduğu için de arkadaşlarınızla Atari oyunlarında rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. İsterseniz film izlerseniz, isterseniz hani Bluetooth speaker bağlayıp daha büyük bir speaker'dan ses alabilirsiniz. Ama kendi speaker'ı da gayet iş görüyor. Bunu da söylemem lazım. Onun dışında da işte HDMI girişinden de Nintendo Switch bağladım. Nintendo Switch'te de güzel performans gösterdi. Bununla ilgili de bir problem yaşamadım. AUX çıkışı da var. AUX çıkışıyla da bunu işte kulaklık takabilirsiniz ya da isterseniz kabloyla bir Speaker'a bağlayabilirsiniz. Küçük, kompakt, iş görür. Oyunlar oynamak da gayet keyifli. İçerisinde Android olduğu için kendiniz de oyunlar kurabilirsiniz. Kendiniz de içerisindeki oyunları silip başka oyunlar da kurabilirsiniz. 10.000'e yakın oyun var. Genelde bu tarz videolar şey soruyorsunuz, hani oyun tekrarı var mı diye soruyorsunuz. Bunlarda oyun tekrarı olmuyor dostlar. Öyle bir şey görürseniz de kendiniz silebilirsiniz. O böyle bir 10.000 in 1 tarzı böyle konsollar var ya, onlarla karıştırmayın bunları. İçerisindeki oyunlar gerçekten birbirini tekrar etmeyen oyunlar. Hani dediğim gibi tekrar ederse de silerek kendiniz istediğiniz oyunu koyabilirsiniz, atabilirsiniz. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Ürünü de almak isterseniz açıklamalar kısmında linkini koyacağım. Oradan da alabilirsiniz dostlar. Benden bugün bu kadar. Sorularınız, yorumlarınız varsa yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Buradan Konsol Plus'a teşekkürlerimi sunuyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.